Bir kadın vardı diyor, temizliğe çok düşkün, çok titiz bir hanımefendi. Namazlarını da kılardı ama hep geç vakit kılardı diyor. Niye? Temizliğe düşkün ya, hep geç vakte bırakıyor, hep geç vakte bırakıyor. Kalp krizinden vefat etti gitti. Bir hafta sonraydı, kızı onu rüyasında gördü. Anne, Allah sana ne muamele etti? Evladım dedi, ilk defnettiniz beni. Öyle kabrimi daralttılar, öyle daralttılar, öyle daralttılar ki bana kabirde imandan sonra ikinci olarak ne soruldu? Siz söyleyin. Hocam biraz önce imandan bahsetti. İman hakikatlerinden bahsetti. İkinci namaz soruldu. Namaz soruldu. E anne ne cevap verdin? Kabrim sıkıştırıldı, daraltıldı, karanlıklar içerisinde kaldım. Böyle dehşet, vahşet içerisindeyken biraz gecikmeli olarak ayağımın ucundan bir nur geldi. Dedi ki de Rabbim Allah. Ben de cevap vermeye başladım diyor. O nur bana cevap verdi, ben meleklere cevap verdim. Baktım ki nur çıktı gidiyor kabrimde. Dedim ki sen kimsin? Niye geç geldin? Ben senin dünyada kılmış olduğun namazlarınım. Peki niye geç geldin? Sen de beni hep geç vakte bırakıyordun, onun için geç geldim dedi.